Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Last Day on Earth Survival'a devam ediyorum. Arkadaşlar bugün e, sarı orman, kırmızı orman, sarı taşlık, kırmızı taşlık bölgelerinden e, kutu açacağım. Şimdi başlayalım. Evet. Direkt sadece kutuları açacağım, çıkacağım. E, tabi zombileri de öldürmek gerekirse öldüreceğiz, yapacak bir şey yok. İnşallah çok üstüme dadan olmaz. Hemen toplarım. Bunu öldürmek zorundayım. Bunu öldürmek zorunda kalacağım. Hmm. <clears throat> Bunu aldım. Bunu aldım. Başka almayacağım. Ben diğerini bulup geliyorum. Şöyle şunu da açalım. Oha, yirmi tane. Güzel. Bunu alırım. Bunu alırım. Bir de bunları alayım. Yeterli. Suyu da alayım, belki susarız. Diğerini de buldum hemen. Alttaymış. Oo güzel. Bunu bulduğumuz iyi oldu. Şunu da şey deriz. Ee, ben neydi o? Ee, Recycler'da muhtemelen onu ben parçalarım. <laughs> Arkadaşlar bu arada kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Orada bir tane Floater Bloater veya Toxic Abomination var. Abon ne, neyse her neyse. Ben diğer or, diğer Evet, şimdi kırmızı ormana geldim ama muhtemelen Big One koşturacağı için peşimden çıkmak zorunda kalacağım. Çünkü genelde benim peşime kırmızı alanlarda Big One koşturuyor peşimden. Yani bu da <laughs> ne bileyim, bir siz de koşturuyordur eminim. Koşturmadı. Hayret. Keşke şey getireydim, şunu kırardım. Ben diğer bir tane bir tanesini bulayım ben. Allah, yanlışlıkla diğer. Şunu da keseyim.
Aa, şu lazım bana. Neyi yerine bırakacağız? Bunu bırakabilirim. Oyun donma lütfen. Şurada da bir tane var. Onu da almaya gideceğim. Bu yandan da şuraya bakıyorum. Big Man, Big Man çıkarsa kötü olur. Bunu buraya al. Arkadaşlar biraz stresliyim o yüzden. Ay, Big Man zannettim bir an. Şundan da yiyeyim. Bu arada konuşamıyorum, kusura bakmayın. Güzel, şundan çıktı. Bunu da yiyeyim bu arada. Hmm. Bunu yiyeyim, yapacak bir şey yok. Onu almak zorundayım. Arkadaşlar bu arada o ee, sarı neydi ismi? Eee ya ismi aklıma gelmedi. Söyleyeceğim bir saniye. Ee, saat e, saati neden aldığımı söyleyeyim. Ee, neydi o? Dealer Joe'ya vermek için aldım. Yoksa almazdım. Vivian için de şu anda ver, şu an Vivian sanırım ondan istemiyor. Önceki videoyu izlediyseniz siz bilirsiniz. <laughs> Ben hatırlamıyorum. Ya gel ya gel. Abi korktum. Hayır ya. Tam zamanını buldum. Bismillah. Ya sen de gel, sen de gel hadi. Benim yakında bir şeye ihtiyacım olacak. Aa, bende bundan da varmış. Hiç farkında değilim. <laughs> Şeyi görmüyorum hiç. Yanıma aldığımı. İsmi neydi? Havuçlar. Eyvah. Abomination geliyor. Kaç. Tamam, ben çıkıyorum. <laughs> Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet, şimdi sarı taşlı da gel sarı taşlık alana da geldim. Şimdi buraya girelim. Bu arada üstümdekileri de boşalttım. Elimden geldiğince. Sanırım şey, bir golf sopası aldım, bir de yeni bir maçete aldım. O ma maçeteyi de kullanırım. Ah, buraya gelirken keşke şey alsaydım. Niye almıyorum ben ya? Neyse. Üf üf, ikili birli geliyorlar. <laughs> Gelmeyin.
Evet. Şimdi şuradakini alalım. Şu görmedi, tamam, çok güzel. Oo, bu güzel oldu. Şunu bırakabilirim. Bir de bunu bırakabilirim. Yok, şey yapmışım. <laughs> Hemen geliyorum. Diğerini buldum ama maalesef böyle şanssız bir şunları alayım. Ya gel ya gel. Of. Şunlardan da yiyeyim. Güzel, bunu alabilirim. Bunu da alırım. Bunu at gitsin. Şunu al. Bunu al. Tamam. Şunu da al. Evet. Video bayağı uzun olacak anlaşılan. Şunu alırım. Gerisi kalabilir. Şunu da kes. Şunu da açalım. Evet. Ne çıkacak? O pil çıktı, alabiliriz. Bunu alalım. Bunu alalım. Bir de bundan zaten almamışım hiç. Şunu iç. Hemen geliyorum. Evet, şimdi de kırmızı taşlığa geldim. Evet, internet. Heh. Şimdi kırmızı taşlığa da geldim. Girelim. Kesin Big One bu sefer koşturacak. Öncekinde koşturmadığına göre, kırmızı ormanda koşturmadığına göre kesin burada koşturacak arkadaşlar, söyleyeyim. Şimdiden tedbirinizi alın. Ben ona göre video <laughs> bilmiyorum artık. Aa, koşturmuyor. Ekran sarsılmıyor. Demek ki, demek ki Big One yok. <laughs> Ne bileyim. Ama toksik var. <laughs> Toksik speed'tir işte. Aa, bir tane daha geliyor. Gel. Hemen geliyorum. Arkadaşlar şunu fark ettim. Bu geldiğim kırmızı taşlıkta hiç kutu yok. Yani çöp. Kutusuz orman. Tabi şimdi ben videoya girdim diye çıkar önüme bir tanesi. Heh. Gel sen de gel. Çok güzel. Evet. Aha çıktı. Bakın dedim ben. Ya videoya girdim diye çıkar ama videoda değilken çıkmazdı. Bakın şurada bir tane daha var galiba. Gösteremiyorum ama belki. Ama bunu alırım. Bunu alırım. Alayım. Bunu al. Bunu al. Bunu alma. Ne dedim ben, videoya girdim diye çıkıyor hemen. Şu Rabbit Wolf. Başımın belası.
Normal Grey Wolf gelse keşke. Aha bu güzel oldu. Onun dışında bunu bununla değiştirebiliriz. Bu bandajı da ee, evde deli gibi olan şununla değiştirebiliriz. Ya da hatta bunu, bunu değiştirebiliriz. Ne bileyim. Aa tilki. Tilki gel buraya. Dur. Bu bana doğru dönmezse eğer. Aa bak beni bir tanesini daha buluşturdu. Teşekkür ediyorum sana tilkicim. Teşekkür ediyorum canım. Ama bu oldu mu? Ama bu oldu mu? Gram kalmış ama bu oldu mu? Lan gram kalmış. Bölünmez ama ya. Lütfen ya. Oo siyah boya. Nice. Yine bırakmamız gereken şeyler olabilir. Burada ben niye böyle bir mallık yaptım? Lan senin, senin ben tüküreyim. Şöyle hemen geliyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna gelelim. Ee, bugün şansım biraz boldu. Biraz yani evet boldu. Şansım boldu bugün. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.